Kiminle konuşsam işte karşısındaki insanı eleştiriyor. Bu genelde partner ilişkisi, bir dostluk veya aile ile ilgili oluyor. Karşımızdaki insanı sürekli olarak eleştiriyoruz. Başkasıyla dedikodusunu yapıyoruz. Ama bu konuyla ilgili belki de verilebilecek en iyi cevap şu. Karşındaki insanın palyaço olduğunu biliyorsun. Ve bu insanın palyaço olmasından dolayı suçlanması mantıklı değil. Burada soru şu. Sen niye sirke gitmeye devam ediyorsun? Ve insanlara şunu diyorum. Karşındaki insan evet bencil bir insan. Değişir mi? Kendi içine dönerse, hayatla ilgili bazı kayıplar, bazı kazanımlar olursa değişebilir. Ama bunun dışında bu insan böyle bir insan. Ve biz sürekli olarak o insandan hayalimizde bize hizmet eden, bazen onun daha iyi bile olmasını istemiyoruz. Bizim ekmeğimize yağ süren, bize hizmet eden şeklinde olmasını istiyoruz. Tamam da senin özgür iraden var. Onun özgür iradesi niye olmasın?